Evet, Sayın Başkanım, Kültür Sanat Muhabirleri Derneği olarak 2013 yılında kurulduk. 2013 yılından bu yana da biz Ankara'da belediyelerimizde takip ediyoruz. Yakından takibimizde kültür sanat muhabirleri olarak. Biz Türkiye genelinde de çalışmalar yapıyoruz. Ankara'da da yoğun bir çalışmamız var. Tabii ki Ankara'daki ilçe belediyeleri arasında kültür sanata ağırlıklı veren belediyelerimiz var. Bunların başında da Etimesgut bizim çok yakinen takip ettiğimiz bir belediye. Neden Etimesgut diyorum? Etimesgut yıllardır Uluslararası Anadolu Kültür ve Sanat Festivali yapıyor. Tam da bizim Kültür Sanat Muhabirleri Derneği olarak Kültür Turizm Bakanlığı ile ortaklaşa yapmış olduğumuz medya, kültür, sanat ve turizm buluşmalarının ruhuna uygun bir festivali siz Etimesgut'ta gerçekleştiriyorsunuz. Biz Anadolu illerine gidiyoruz. O Anadolu illerinin Anadolu tarihi ve kültürel değerlerini gazeteci arkadaşlarımızla yerinde görüyoruz ve bunları da gazetelerimizde, televizyonlarımızda, internet sitelerimizde yansıtıyoruz. İç turizme katkı sağlıyoruz. Siz bunu başarılı bir şekilde Ankara'nın Etimesgut ilçesinde uluslararası düzeyde yapıyorsunuz. Gerçekten bu manada sizi tebrik ediyoruz. Aynı zamanda sizin yakın zamanda açmış olduğunuz Türk Tarih Müzesi ve Parkı var.
Açacağız da.
Açacağınız ama şu anda bildiğim kadarıyla geziliyor, görülüyor.
Tabii. Tabii.
Resmi açılışı yapılacak. Gerçekten Etimesgut'a kattığınız tarihi ve kültürel değerler ve sanatsal değerler adına size Ankara Gazeteciler ve Yazarlar Derneği ile birlikte bu plaketi vermeyi uygun gördük. Kabul buyurursanız efendim.
Alalım efendim.
Buyurun efendim.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Tabii
Kültür sanat.
Uluslararası Anadolu Günleri Kültür ve Sanat Festivalimiz olsun. Kültür ve sanat adına yaptığımız sempozyumlar olsun.
Evet.
Türk Tarih Müzemiz ve parkımız olsun. Bu alanda yapılan neşriyat ve çalışmalar olsun. Birçok konferans ve seminerler olsun. Bu amaç doğrultusunda kurulmuş olan kültür ve sanat merkezlerimiz olsun. Yaşam merkezlerimiz olsun. Etisem projemiz olsun.
Evet.
Bunların hepsini derleyip topladığımızda Etimesgut'a 1999'da ilk başkan olduğumuzda önümüze koyduğumuz hedef olan bu şehri kültür ve sanat şehri yapacağımız iddiası ve ideali doğrultusunda Geldiğimiz noktayı göstermektedir. İyi bir yere geldik. Evet, bu şehir gerçekten kültür ve sanat adına çok şeyleri kazandı ve bir kültür ve sanat şehri oldu.
Evet.
Ama yapmamız gereken çok daha iş vardır. Bu yönüyle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Her ikisi kültürde, sanatta, tarihte bu değerler bizim sonuç itibariyle bir arada beraberce sahiplendiğimiz ve bunun etrafında buluştuğumuz değerlerimiz. Dolayısıyla yaşanması, yaşatılması ve geleceğe taşınması gereken değerlerimiz, anlatılması gereken değerlerimiz ve bekamız da buradadır. Bu milletin, bu ülkenin bekası da buradadır. Dolayısıyla bu milletin bekasına hizmet olarak da elimizden gelen gayret ve çabayı bu yönüyle ortaya koyuyoruz. İnşallah çok daha güzel çalışmalarda beraber oluruz. Teşekkür ederim.
Başarılı çalışmalar bekliyoruz tekrar efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.